Merhaba değerli dostlarım. Bugün tarihlerimiz on sekiz Ağustos Pazartesi iki bin yirmi beşi gösteriyor. Güncel piyasa analizine hemen geçelim. Bitcoin dominansı yükseliş trendine girmek üzere arkadaşlar. Eğer burayı kırarsa yavaş yavaş yükseliş trendine girecek. Bitcoin altın rasyosu beklediğim düşüşü yaptı. Bu ne demek? Benim beklediğim sinyaldi. Altındaki ağırlığımı arttıracağım. Çünkü bu Bitcoin altın rasyosu eğer negatif trende girerse Bitcoin düşer, altın yükselir. Yani bu önümüzdeki süreç boyunca altın Bitcoin'den daha çok kazandıracak anlamını taşır. U S D T dominansa baktığımız zaman pozitif trende girmiş bulunuyor arkadaşlar. Others dominansa baktığımız zaman bu da negatif trende dönmek üzere. Zaten düşen trendi kıramıyor bir türlü fark ettiyseniz. Sat sinyali de gelmek üzere. Bitcoin'in kendisine baktığımız zaman yükselen trendi aşağı doğru hacimli bir mumla kırdı. Ne demek? Düşüş artık başladı. Kaç gündür beklediğimiz düşüşlerin bir başlangıcı. Şimdi Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili olarak genel özet geçeyim hemen size. Arkadaşlar, Bitcoin düşerken Bitcoin dominansı yükseliş trendine girmek üzere yola çıktı. Aynı zamanda U S D T dominans da yükselişe geçti ve Others dominans da düşüşe başlamak üzere. Yani ne demek oluyor bütün bunlar? Bitcoin düşecek, ardından altcoin'ler belki yüzde otuz, belki yüzde otuz beş daha düşebilir. Büyük çöküşler kapıda olabilir. Bitcoin altın rasyosu da bize diyor ki kardeşim diyor, Bitcoin önümüzdeki süreçte altından daha az kazandıracak. O yüzden ne yapıyorum? Ağırlığımı, altındaki ağırlığımı arttırıyorum. Borsa İstanbul bugünü bir kapatsın, yarın tekrar değerlendiririz. Şimdilik olumlu duruyor. Fakat global risklerden dolayı geri çekilme ihtimali de var elbette ki. Nasdaq endeksi sat sinyali gelmek üzere ve düşüşü başlamak üzere olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden pozisyonlarımı buna göre alıyorum. Elimdeki A B D hisselerini de tamamen sattım. Şu kadarını söyleyeyim size. Yani altında defalarca her gün, her gün, her düşüş mutlak alım fırsatıdır dediğimde önümüzdeki süreçte bunu neden defalarca tekrar ettiğimi daha net anlayacaksınız. Genel özet olarak şunu söyleyebiliriz. Bitcoin ve altcoin'lerde olumsuz görünüm devam ediyor. Altındaki her düşüş şu an bile mutlak alım fırsatıdır ki yakında sert yukarı hareketler bekliyor. Nasdaq endeksinde de düşüş sinyalleri gelmeye başladı. Dikkatli olmakta fayda var. Kendinize çok dikkat edin. Yarın görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.